Evet, bir arı şerbetini çekemiyorsa o arada sıkıntı vardır. Bakın şerbet vermişiz, çekememiş. Şimdi bakacağız problemine. Evet, şerbetini çekmeyen arı neden çekmedi? Bunu tabii merak ediyoruz. Acaba bir problem mi var? Şöyle arkasına geçip bakmak daha faydalı olacak. Evet. İçinden yemliği aldım. Başka bir arıya verdim. Şöyle bir kontrol yapmak istiyorum. Bu da bizim Buckfast'lardan F1 olması gerekiyor. Yanılmıyorsam. Şu sondaki çıtaydı. Onu da içine tekrar yapıştırdım. Yani bu çıta sondaydı. Bu arada yemlik vardı. Arı bir tık hırçın gibi duruyor. Şöyle bakalım hemen. Yani kanatsız arı, varova izi vesaire şu an için bu çıtada göremedim. Bu çıtanın arkasında stok alanı var. Yani herhangi bir bu durumda blokeden bahsedemeyiz. Arı bir tık daha hırçın gibi geldi ya da havanın soğuk olması sebebiyle yavrusunu da kızınıyor olabilir. Şöyle bakalım hemen. Evet, günlük yumurtayı gördüm. Yavruların üzerinde herhangi bir açıklık yok. Ana arıya bakıyorum. Ana arıyı henüz göremedim ama ana arının günlük yumurtasını görmüş durumdayım. Evet, nüfus öyle ağım şahım çok değil. Bakın burada güzel bir yavru düzeni var. Herhangi bir kanatsız yavru, varova izi arıyorum yavrularda ama göremedim. Şu bölgeye bakıyorum. Günlük yumurtaları gördüm. Evet, ana arıyı da gördüm. Bakın bu boyasız bir ana arıymış. Ana arımız burada. Ana arıyı da gördüm. Şu bölgede şişkince yavrular var. Sanki erkek gibi. Ama bu peteğin yapısından kaynaklı bir durum olabilir. İki çıtada yavru gördük. Günlük yumurtasını gördük. Ana arıyı da gördük. Bir de son çıtaya bakmak istiyorum. Arı Buckfast değil muhtemelen.
Bizim yerli Anadolu'lardan diye tahmin ediyorum şu an. Evet, burada da güzel balı var. Ve hala bir varroa izi, varroa'ya dair bir belirti göremedim. Yani bu durumda ne olabilir? Belki nüfus kaynaklı şerbetini çekememiş olabilir. Ya da onun haricinde çok da bir problem gözükmüyor. Ama şu 4 çıtada stoğu fena değil aslında. Ama bu kutularda kışlamada yaşadığımız en büyük problem, diğer büyük kovanlara nazaran bunlar çok daha fazla bal tüketiyorlar. Yani kış ölümleri, daha doğrusu açlık ölümleri daha yoğun bir şekilde olabiliyor. Yani şerbetini çekmemişti. Bir problem var mı diye baktık. Gözle görülür bariz bir problemle karşılaşmadık. Ana arısını gördük. Günlük yumurtasını gördük. Ancak iki çıtada yavru alanı vardı. Yavru alanı da nispeten güzel. Belki nüfus yetmemiş olabilir. Çünkü biz biraz yüklü besliyorduk. Bir miktar içinde arı öldürmüş olabilir. Yani nüfus yetersizliğinden dolayı ya da yemliğin ona uzak kalması nedeniyle besinini çekememiş olabilir. Haydi bakalım.